Burası Doğu Anadolu. Kadim su yollarının bulunduğu, binlerce yıl antik medeniyetlerin doğuşuna şahitlik eden topraklar. Ve heybetli Ağrı Dağı'ndan doğan, ardından Kutlu Malazgirt'e ulaşan, oradan yüzünü batıya çevirip dirsekler çize çize Muş'u, Bingöl'ü, Elazığ'ı kat ederek Fırat'a kavuşan Murat Nehri. Görkemli yolculuğu boyunca bazen aheste aheste, kimi zaman da deli dolu akan nehir, bereketiyle çağlar boyu tüm bölgenin de muradıdır. Dikenden gülü bitiren, kışı da bahara döndürür. Doğu Anadolu'da serttir doğanın kanunları. Kendisine hoyrat davranana haşin, saygıyla yaklaşana sevecen yüzünü gösterir. Bölgenin zorlu tabiatıyla uyum içinde yaşamak gerekir. Hayat tüm güçlüklerine karşın devam eder. Her şeye rağmen mutlu olmak için çok neden vardır. İklim değişikliğinin ekosisteme zarar vermesi, ormanlar üzerindeki baskının artması, erozyon sonucu şiddetli toprak kaybı yaşanması, tarım alanlarının ve meraların kalitesinin düşmesi, geçim sıkıntısı yaşayan genç kuşakların göçü sonucu çiftçi nüfusunun yaşlanması gibi olumsuzlukların tehdidi altındaki bölgenin kaderi programlı bir çalışmayla değişecektir. Her kışın yüreğinde titreyen bir bahar vardır. 2013 yılında etkin doğal kaynak yönetimi için yöre halkının katılımını sağlamayı amaçlayan Tarım ve Orman Bakanlığı ve Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu IFAD, güç birliği yaparak Murat Nehri Havzası Rehabilitasyon Projesi'ni başlattı. Bölgenin sosyoekonomik kalkınmasına yönelik sürdürülebilir politikaları hayata geçiren proje 9. yılında tamamlanma aşamasına geldi. 9 yıl boyunca aşıkların sazından, sözünden dinlediğimiz Irak diyarlara gittik, doğunun havasını soluduk, toprağına dokunduk, suyunda arındık. Ozanların gönlünden kopup gelen içli türkülerimizde hüzünlendik, çayda çıralar yaktık. Bozulmuş toprak, su, bitki örtüsü kaynaklarının iyileştirme çalışmalarını stratejik bir plan çerçevesinde uzun soluklu bir yönetim anlayışıyla gerçekleştirdi Murat Nehri Havzası Rehabilitasyon Projesi. Bu süreçte en önemli paydaşımızsa çalışmalarımıza gönülden katkı veren bölge halkı oldu. Doğayla insan arasındaki ilişkiyi kalıcı bir dengeye oturttukça, vatandaşlarımızın yaşam standartlarında gözle görülür bir iyileşme olduğunu hep birlikte izledik.
50 milyon dolar bütçeye sahip proje, ideallerimizi sahiplenen çalışkan halkımızın desteğiyle 36 mikro havzada 292 köy, 20.885 hane ve 131.052 vatandaşımıza ulaştı. Yatırım bedellerinin %80'i hibe edilirken, kalan %20'lik kısmı faydalanıcılar tarafından karşılandı.
As IFAD, we appreciate the 4 decades cooperation with Turkey. Over these years, we have been able to improve the quality of living of over 1.5 million households in rural areas. The Murat Project is a model not only in Turkey, but also in the entire Eastern Europe and Central Asia region. The results are impressive, particularly in terms of productivity increase for wheat, for barley, for livestock, and also for greenhouse vegetable production.
Yaz göz açıp kapayıncaya kadar biter. Tıpkı çocukluk gibi. Doğanın çok hassas bir dengesi var. O denge bir yerde bozuldu mu, zincirleme olarak her şey bozuluyor. Bitki örtüsünün bozulması erozyon demek, erozyon toprak kalitesinin düşmesi demek, toprak kalitesinin düşmesi verimsizlik demek, verimsizlik yoksulluk demek. Bu döngüyü kırmak için el birliğiyle çalıştık. Bölgede önemli tehditlerin başında gelen erozyonun kontrol altına alınması amacıyla 4239 hektar ağaçlandırma, 21.845 hektar erozyon kontrolü, 3119 hektar meşe rehabilitasyonu gerçekleştirdik. Böylece bölgedeki baraj rezervuarlarının hacminde kayıplara neden olan ve ekonomik ömrünü kısaltan bir sürecin de önüne geçmeyi hedefledik.
Çocuklarımıza hep buralar taşlıktı, çoraklıktı diye anlatacağız inşallah.
IFAD projesiyle Altınova fidanlığımızın sulama altyapısı yenilendi. Tohumlar için soğuk hava deposu yapıldı. Güneş enerjisi panelleriyle elektrik tüketimi minimize edildi. Yıllık 5 milyon fidan üretim kapasitesine ulaşarak kendi kendine yeten bir sistem kurma yolunda önemli bir yol kat edildi.
Çağdaş ziraat yöntemlerini yaygınlaştıran, tarımsal ürünleri çeşitlendiren, yüksek verimliliği esas alan entegre bir kalkınma modelini hayata geçirerek çiftçimize daha yüksek yaşam standartları sağlamak projemizin temel hedeflerinden biri oldu.
2014'te IFAD projesinden ağaçlarımızı %100 destekle diktik. Burası daha önce boş araziydi. Şu an değerlendiriyoruz. Ağaçlarımız büyüdü, verim vermeye başladı. Ufak tefek satış yapıp katkı sağlıyoruz. Bu konuda emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ederiz.
IFAD yardımı ile 1000 adet ceviz verdiler, damlama sulama verdiler. Şu anda hasat almaya başladık.
10 yıldır üzümcülük yapmakta idik. Eski usul üzümlerimiz yerde idi. IFAD ile tanıştıktan sonra askı sistemine dönüş yaptık. Şu an haşere ile mücadelede askı sistemini kullandığımız için gayet memnunuz. Verim kalitesi daha yüksek ve güzel oldu. Şu an %50 daha bir fazla verim alıyoruz. Eylül-Ekim aylarında günlük 2-3 kamyonet ürün satmaktayız.
Bir çiftçilik önce yaptık. Her şeyi ektik, baktık. Hiç fayda etmedi ama şimdi 5 yıldır çilek ekiyoruz. Bir de bize proje üstünden destek verdiler. Laylon, hortumları, fideleri verdiler. Eski usulleri unutmak lazım. Yeni şeylere takılmak lazım. Hayat ancak öyle geçer. Herkese tavsiye ederim.
Köyümüz 2013 yılında IFAD projesiyle tanıştı. Deyim yerinde ise bu projeyle dağa taşa çok sayıda badem ve ceviz fidanı dikildi. Sel baskını durdu. Bu sayede kaynak sularımız arttı. En güzeli de köylümüz badem ve cevizleri sattığı için bize ek gelir kaynağı oldu.
İFAD'ın gelip de köyümüzde bir konuşma yapmasından dolayı sera kurdum. Hani daha önce hep açık alanda çalışıyordum. Dediler ki işte sera daha erken çıkıyor. Hani bilmiyordum. Bilgilendirdiler ve getirdiler. Ben de katıldım. Hani getirip kurumunu yaptılar. Geçten baktım ki öyledir. Erken çıkıyor. Dışarıdan diyelim ki 5 dönümden hani alıyorsun 5000 lira. Ben 1,5 dönümden alıyorum 5000 lira. Hani getirisi o şekil dışarıya göre daha uygundur. Kendim de kurdum. Baktım hani bu yetersiz ban geldi. Yani ona dayanarak baktım hani diğer hayvanlar vardı. Birkaç tane sattım ve getirdim 1,5 dönüm de yanına kurdum. Şu anda Tarlaya göre daha karlı. Hani nasıl? Bu hem erken çıkıyor hem de dışarıya göre hastalık oranı daha azdır.
Bütün projeksiyonlar gösteriyor ki nasıl 19. yüzyıl kömür yüzyılı, 20. yüzyıl petrol yüzyılı ise bu yüzyılda temiz toprak ve temiz su yüzyılı olarak gerçekleşecektir. Coğrafyamızın en büyük su kaynaklarına sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Suyumuza gözümüz gibi bakıyoruz. Damla sulama sistemleri sudan tasarruf etmemizi sağladığı gibi hem de toprağımızın tuzlanmasına engel olmaktadır. Tuz toprağın en büyük düşmanıdır. Suyumuz ve toprağımız üstüne titrememiz gereken en değerli varlığımızdır.
Murat Nehri Havzası, ülkemizde büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığın en yaygın olduğu bölgelerden biridir.
Havzadaki temel sorunların tespiti yapıldıktan sonra proje kapsamında ahır çatı onarımı, hayvan gölgeliği, hayvan içme suyu sıfatları gibi çalışmalarımız oldu. Hayvan gölgeliklerini yapmamızdaki amacımız hayvanları özellikle yazın öğlen saatlerinde güneşten gelen zararlı ışınlardan korumak ve sinek, arı gibi hayvanları rahatsız edici baskılardan kurtarmak. Yine aynı şekilde hayvan içme suyu sıfatlarımız da hayvanların temiz su içmesini sağlamak amacıyla yapıldı. Ahır çatılarımız daha önce basık ve eski tip olan ahırlarımızı çatı sistemiyle biraz daha modernize hale getirip hem hayvanların verim kaybının önüne geçmiş olduk hem de hastalıklarda azalmaya sebep olduk.
Bu proje, orman projesi arasında birçok projemiz oldu. Hani faydalarını gördük. Başta benim ahırım oldu. Daha önceden ahırım vardı. Hiç iyi değildi. Yani havasızlıktan her sene 2-3 tane hayvanımız telef oluyordu, ölüyordu. Bu sayede %80 hibeyle hani daha iyi koşullu hayvanlarımız verimini de alıyoruz. Hem buzağı olsun hem sütü olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
IFAD projesiyle bu sene tanıştık. Kovan verdiler bize. Kovanları kaliteli. 3 santim. Kovanların kalın olması arıda sağlık, hastalık falan yapmaması, daha güzel verim vermesi. Bu sene umuyoruz daha güzel verim alacağımızı. Tabii Bingöl bal yarışlarında dünya ikincisi çıkmıştır. Bizim hedefimiz bu tip projelerle dünya birincisine taşımamız gerekiyor. İnşallah başarırız.
Her atılımın bir diğerini tetiklediği, her gelişmenin bölgenin kendine olan güvenini artırdığı, yapılan yatırımların doğal kaynaklar üzerindeki baskıyı azalttığı bir ortam oluşturmak, projenin en değerli çıktıları arasındaydı.
Köyümüze IFAD projesi desteği yapıldı. Proje sayesinde yalıtım yapıldı evlerimiz. Yalıtımdan çok memnunuz. Eskiden 3-4 ton odun yakıyorduk ama şimdi yarı yarıya düştü. Doğaya verdiğimiz zarar da azaldı. Bu kış çok sert geçti ama projeden aldığımız sobalar sayesinde soğuğu çok hissetmedik.
Proje olmadan önce ormandan ağaç taşıyorduk. Öyle sularımızı ısıtıyorduk. Bize çok zor geliyordu. Çamaşırları hele yıkamak, banyo yapmak. Yani bulaşıklar için çok zorluk çekiyorduk. Bu proje sayesinde sıcak suyumuz var artık. Bir zorluğumuz da kalmadı. Teşekkür ederiz.
2 yıldır bu fırınımızı yapmışlar. O zaman biz evde yapıyorduk, sacda yapıyorduk, tendurda yapıyorduk. Odunlarımız daha fazla gidiyordu. Şimdi hep beraber 4-5 kişi, 10 kişi bayramlarda çöreklerimizi yapıyoruz. Ondan sonra çocuklarımız bir pide istediğinde, bir lahmacun istediğinde biz rahatlıkla burada yapıyoruz. Çok sağ olun. Allah herkesten razı olsun, yapanlardan da razı olsun.
Hayatın her alanında kadın erkek eşit biçimde yer aldığımız, yaşam standartlarımızı yükseltmek için birlikte emek verdiğimiz, böylece çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği için onları mutlaka kaliteli eğitimle buluşturacağımız bir dünya kurmak için bir aradayız.
Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel el sanatlarından olan halı dokuma kursunu, halı dokuma sanatını canlandırmak, hane halkının gelirini arttırmak, kursiyerlerimize meslek edindirmek ve sosyalleşmelerini sağlamak amacıyla halı dokuma kursumuzu Yelalan köyünde düzenledik.
Halı kursu proje olarak köyümüze geldi. İsimlerimizi yazdık. İsimlerimiz çıktı ve 7 ay bir süreliğine çalıştık. Hem maddi hem manevi, yani manevi olarak da sanat öğrendik. Çok faydası oldu bize. Belge aldık, kursumuz bitti, belge aldık. Usta öğretici için sınava girmemiz gerekiyor. Yaşım tutmuyordu. Yaşım tutar tutmaz sınava girmek istiyorum. Kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum. Yani sanat çok önemli, çok faydası oluyor insana. Çalışan bir kadın asla ezilmez ve ben de ezilmek istemiyorum. Çalışmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Bize verilen bu desteklemede süt sağım makinasının faydalarını söyleyeyim. Yani daha önce elle sağımda çok daha zorlandığımız ve daha hijyen olmadığı için bunlar daha hijyenik, daha temiz, kullanışlı, kullanırken tüymüş, herhangi bir pislikmiş, hiçbir şey katmıyor sütümüze. Direkt temiz ve hijyenik olarak sütümüz evimize geçiyor. Desteklemelerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çatı sacı, güneş enerjisi, soba, arı kovanı, gölgelik, ondan sonra her tür şeylere faydalandık. İşte eskiden bizim burada 20 haneydi, şimdi 70 haneye çıkmış. Eskiden bizim bütün evler topraklı evdi. Yağmur yağdığı için hepsi şimdi evin içine giriyordu. Allah razı olsun, bu işte 2 sene, 3 sene evvel bize bu türlü şeyler faydalandığı için Allah razı olsun herkese.
Çağdaş tarım ve hayvancılık yöntemlerinin işlendiği eğitim programlarıyla çiftçi ve besicilerimizin geleneksel usulleri terk ederek daha yüksek rekoltelere erişmesi sağlanmış oldu.
This project, beyond the livelihood development, has also helped the country to advance on its agenda of greenhouse gas emission or climate mitigation. As we know, Turkey has committed to cut by 21% its emission by 2030. And this project, thanks to the investment, has been able to safeguard 13 million metric tons of CO2, which means that if we did not have this project, today we are going to have in the atmosphere 13 million metric tons of CO2.
Sonbahar çiçekleri alır, yerine meyveler sunar. Bu film, geçmiş yılları ve hep birlikte yüz akıyla gerçekleştirdiğimiz çalışmaları bir kez daha anmamızı sağladı. Murat Nehri Havzası Rehabilitasyon Projesi'ne emek veren tüm kurumlar ve bölgenin çalışkan halkı olarak biz, bugün ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınma seferberliğinin meyvelerini toplamanın sevincini yaşıyoruz. Özellikle de bize büyük destek veren tüm kadınlara, IFAD'ın 30 ülkede yürüttüğü 41 proje arasından 2019 yılı Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Ödülüne layık görülmemizi sağlayan o vefakar insanlara teşekkür ediyoruz. Su gibi akıp giden 9 senenin ardından kalbimiz burada kalsa da gözümüz asla arkada değil. Geride geleceğe umutla bakan, ekosistemle uyumlu bir kalkınma modelini benimseyen katılımcılık kültürüne, akla ve bilime inanan dostlar bırakıyor olmanın mutluluğunu hissediyoruz. Projemiz boyunca bizimle olan, bize güvenen herkese sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz.